Hepinize yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber bana çok fazla sorulan abi D T sekiz Ultra mı daha iyi yoksa D T sekiz Ultra Plus mı daha iyi sorusuna cevap aramaya çalışıyoruz. Yanımızda hem D T sekiz Ultra hem de D T sekiz Ultra Plus akıllı saat modeli bulunuyor. Bu videoda gelen yeniliklerle D T sekiz Ultra serisi nasıl bir hal aldı, ikisi arasındaki farklar neler, fiyat farkına değer mi? Bunları konuşacağız. Bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz ilk önce şu elimde görmüş olduğunuz yeşil kutulu D T sekiz Ultra piyasaya çıkmıştı. Bu kullanıcılar tarafından bazı şikayetler vesaire almıştı arkadaşlar ve daha sonrasında ise D T No bir firması D T sekiz Ultra Plus adlı bir akıllı saatte piyasaya sürdü ve ben de bu iki saatin de detaylı incelemesini yapmıştım arkadaşlar. Ancak siz hala daha bana soruyorsunuz abi hangisini almalıyız, fiyat farkına değer mi diye. Ve şunu da söyleyeyim, ben de D T sekiz Ultra Plus modelinin sadece siyah kordonlu modeli olduğu için D T sekiz Ultra modelinde de yine siyah kordonlu modelini aldım. Bu ikisinin karşılaştırmasını yapacağım. Hatta saatleri sizlere de şöyle göstereyim arkadaşlar. Zaten siz şu an ilk farklılığı da anladınız. Kordonları değişik. Bunları zaten birazdan masamıza geçince detaylı bir şekilde değineceğim. Son olarak videoya geçmeden önce bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Sizlerin isteğiyle, sizlerin ısrarıyla bir Discord sunucusu kurduk. Siz de eğer Discord sunucumuza katılmak isterseniz açıklama kısmına sunucumuzun linkini bıraktım. Oradan sunucuya katılabilirsiniz ve keyifli vakitler geçirebilirsiniz diyelim. Ve masamıza geçmeden önce bu videomuzun da sponsoru olan D T No bir firmasından birazcık sizlere bahsetmek istiyorum. D T No bir firması zaten bu videoda göreceğiniz üzere akıllı saatler üreten bir akıllı saat firması arkadaşlar. Çok fazla çeşitli sayıda akıllı saatler üretiyorlar ve özellikle ülkemizde çok fazla satış yaptıklarını söyleyebilirim arkadaşlar. Sizin isteğinize göre spor bir saat mi istiyorsunuz yoksa klasik görünümlü bir saat mi istiyorsunuz? Bunları D T No bir firması içeriğinde barındırabiliyor ve dediğim gibi ülkemizde çok fazla satışı da bulunuyor arkadaşlar. Gerçekten kaliteli ürünleri de var. Zaten bu videoda da göreceksiniz diyelim. Firmanın bağlantılarını da yine açıklama kısmına bıraktım arkadaşlar. Oradan firmanın Instagram adresine ve web sitesine ulaşabilirsiniz. Çeşitli saat modelleri arasında gezinebilirsiniz diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde masamıza geçelim. Evet dostlar, masamıza geçtik. Şimdi karşılaştırmalarını yapacağız hep birlikte. Zaten ilk temel farkımıza baktığımız zaman kutu tasarımının ve kutu içeriğinin değiştiğini görebiliyoruz. Kutu tasarımına baktığımız zaman önceki tasarımda yeşil bir renk kullanılırken sonrakinde şöyle görmüş olduğunuz üzere arka tarafında Everest zirvelerini de gösteren bir tasarım kullanılmış ve siyah rengin kullanıldığını görüyoruz. Onun dışında neredeyse ön yüzeyi aynı arkadaşlar. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman ise yine birebir tasarım olduğunu görebiliyoruz. Burada yazan özellikler vesaire tamamen aynı. Kutumuzu açtığımız zaman ise kutu içeriğinden yine aynı şeyler çıkıyor. İkisinden de kullanma kılavuzu, saatimiz ve şarj kablomuz çıkıyor. Ancak kordon tarafına baktığımız zaman zaten az önce de gördük, kordonların farklı olduğunu görebiliyoruz. Ben dediğim gibi daha net anlaşılsın diye ikisinin de siyah kordonlu olan modelini elime aldım ve karşılaştırmasını yapacağız. Ve karşılaştırmasında ise sağ tarafında D T sekiz Ultra'yı, sol tarafında ise D T sekiz Ultra Plus modelini göreceksiniz. Crown tekerimizdeki bu turuncu rengin birazcık farklı olduğunu görebiliyoruz. D T sekiz Ultra modelinde Bir tık daha açık bir renkte arkadaşlar. D T sekiz Ultra Plus modelinde ise birazcık daha koyu bir turuncu kullanılmış. Diğer yanını çevirdiğimiz zaman yine aynı tasarıma sahip olduğunu görebiliyoruz. Arka tarafına baktığımız zaman ise burada yine tamamen aynı tasarım olduğunu söyleyebilirim. Sensörleri görüyoruz burada. Üst tarafta kordon kilidini görüyoruz. Vidalı tasarım maalesef bu saatlerde bulunmuyor arkadaşlar. Bunun dışında tasarım olarak tek farkımız dediğimiz gibi kordonun şekli oluyor arkadaşlar ve bu kordon şekli gerçekten önemliydi. Çünkü biliyorsunuz bu modelde çok fazla şikayet almıştı D T N O bir firması. Ancak D T sekiz Ultra Plus modeline geldiğimiz zaman burada bir Ocean kordon kullanıldı ve bu Ocean kordonun hissiyatı da gerçekten güzel arkadaşlar. Orijinal Apple Watch Ultra'da da zaten bu kordon bulunuyor biliyorsunuz. Tasarım anlamındaki değişiklikler bu kadardı arkadaşlar. Neredeyse tasarım değişikliği yok diyebilirim. Sadece buradaki crown tekerinin değiştiğini görebiliyoruz. Renginin değiştiğini görebiliyoruz. Hemen istersen şöyle hızlı bir şekilde saatlerimizi açalım. İkisinin de crown tekerine basarak saatimizi açabiliyoruz ve burada yine bir farklılık bizlerin karşısına geliyor. Ekran tarafı arkadaşlar. Şu an kamerada fark ediliyor mu bilmiyorum ancak D T sekiz Ultra Plus modelindeki alt görseli birazcık daha büyük duruyor. Bunun da nedeni D T sekiz Ultra'nın iki nokta sıfır inç boyutuna sahip olması, D T sekiz Ultra Plus modelinin ise iki nokta bir inçlik bir ekrana sahip olması. Yine ekrandaki değişiklikler bu kadarla da sınırlı değil arkadaşlar. D T sekiz Ultra modelinde iki nokta sıfır inç I P S bir ekran kullanılırken D T sekiz Ultra Plus modelinde T F T bir ekran kullanılıyor. Bu da aslında daha geniş bir görüş açısına sahip olmanız anlamına geliyor arkadaşlar. Yine aynı zamanda enerji tüketimi açısından da daha az enerji tüketebiliyor. Yani D T sekiz Ultra Plus'taki bence en önemli geliştirme bu arkadaşlar. Bizlere daha iyi bir performans ve daha iyi bir renk sunarken aynı zamanda daha az enerji tüketiyor ve daha uzun şarjının gitmesini sağlıyor. Onun dışında bütün teknik özellikleri aynı. dört yüz yirmi çarpı dört yüz seksen beş piksellik ekranları bulunuyor. Ağırlık tarafına baktığımız zaman kırk altı gram, kasasına baktığımız zaman ikisi de kırk dokuz milimetre boyutunda ve metal alaşım şekilde sağlam bir şekilde karşımıza geliyor arkadaşlar. Yine iki modelde de şöyle göreceğiniz üzere kadran ve kordon kilidi özellikleri bulunuyor. Kadran kilidini sizlere böyle göstermek istiyorum. Buradan da hemen hızlı bir şekilde menü farklarına geçmek istiyorum. Şu anda da görmüş olduğunuz üzere menülerde de bir değişiklik bulunuyor. Bazı uygulamaların renkleri değişmiş ve sol taraftaki D T sekiz Ultra Plus modeline baktığımız zaman uygulamaların daha büyük gözüktüğünü görebiliyoruz. Bu da tabii ki de ekranın büyümesiyle yapılmış bir güncelleme. Yine D T sekiz Ultra modeline baktığımız zaman da daha küçük olduğunu ve daha fazla uygulamayı aynı anda gösterebildiğini görüyoruz. Şu anda mesela D T sekiz Ultra Plus'ta dört tane uygulama gözükürken D T sekiz Ultra'da beş tane uygulamayı görebiliyoruz. Yine bu sayede kullanımı D T sekiz Ultra Plus'ın bir tık daha kolay oluyor. Bence daha fazla uygulamayı göstermektense daha büyük göstermesi daha güzel arkadaşlar. Bu sayede gözünüzde yorulmamış oluyor. Yine menüdeki tek farklılık da bu değil arkadaşlar. D T sekiz Ultra modelinde şöyle görmüş olduğunuz üzere ne kadar zoom in yaparsanız uygulamaya giremiyordunuz. Ancak D T sekiz Ultra Plus modeline baktığımız zaman şöyle zoom in yaparak uygulamalara girme işlemini bizlere sağlayabiliyor. Mesela E K G uygulamasına girebildim. Yine az önce bahsetmeyi unuttum sanırım arkadaşlar. Şu anda D T sekiz Ultra modeline baktığımız zaman daha az parlak bir ekran olduğunu görebiliyoruz. Halbuki şöyle indirdiğimiz zaman ikisinin de son parlaklık seviyesinde olduğunu sizlere söyleyebilirim. Burada da D T sekiz Ultra Plus modeli bir tık öne geçiyor. Güneş ışığında vesaire daha iyi görebiliyorsunuz ekranınızı. Tabii çok büyük farklar olmadığını da söylemek gerekiyor arkadaşlar. Ufak tefek farklardan bahsediyoruz. Yine kadran sayısında bir farklılık var arkadaşlar. D T sekiz Ultra modelinde şöyle göreceğiniz üzere toplamda yedi tane yüklü kadran geliyordu. Bunlardan bir tanesini kişiselleştirebiliyordunuz. D T sekiz Ultra Plus modelinde ise toplamda sekiz tane yüklü kadran geliyor. Bunlardan bir tanesini özelleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buna da zaten inceleme videosunda değinmiştim. İnceleme videosunda şuradan çıkacak olan karta tıklayarak izleyebilirsiniz. İki modelde de suya dayanıklılık bulunuyor arkadaşlar. Zaten suya dayanıklılık testlerinde yakında yapmayı düşünüyorum. Bir shorts videosu olarak kanalımda yayınlamayı düşünüyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Tabii ki kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız. Yine iki modele de baktığımız zaman ikisinde de iki yüz kişi rehber eşitlemesi yapabildiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Ve uygulamalar arasında bir tane uygulama var ki bu kaldırılmış. Mesela D T sekiz Ultra'da sıcaklık ölçer uygulaması bulunurken D T sekiz Ultra Plus'ta bu özellik bulunmuyor. Bunu neden kaldırdıklarını ben de bilmiyorum arkadaşlar. Birazcık saçma olduğunu da söyleyebilirim açıkçası. Onun dışında yine şöyle baktığımız zaman ikisinin de aynı menü stillerini kullandığını görebiliyoruz. Farklı menü stilleri kesinlikle bulunmuyor. Aynı sayıda ve aynı menü stilleri var. Kullanış açısından çok büyük farklılıklar sağlamıyor bizlere. Yine şöyle baktığımız zaman tamamen aynı şekilde bölünmüş ekrana ulaştığımızı görebiliyoruz. Yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman ise burada ufak bir değişiklik var. Burada Alipay eklenmiş mesela arkadaşlar. Bu sadece Çinlilerin kullanabileceği bir uygulama. D T sekiz Ultra'da ise burada uyku takibi uygulamasını görüyoruz. Yine şöyle çevirdiğimiz zaman burasının da tamamen aynı olduğunu söyleyebilirim. Yine hızlı kartlarımıza baktığımız zaman da ikisi de tamamen aynı karşımıza geliyor. Sadece burada barometreyi de görebiliyoruz ve D T sekiz Ultra'da ise sıcaklığı ölçen bir uygulama bulunuyor. Az önce söylediğimiz uygulama. Yine bunları tabii ki şöyle iki tarafta da iki saatte de eklemeler, çıkarmalar yaparak kontrol edebiliyorsunuz, düzenleyebiliyorsunuz. İkisinin de akıcılığı fena değil. iki saatin de akıcılığı neredeyse aynı arkadaşlar. Bu konuda da bir farklılık olmadığını söyleyebilirim. Şöyle görüyorsunuz siz de zaten. Yine bu özelliklerin yanında batarya performansına, şarj süresine baktığımız zaman ikisinde de iki yüz seksen miliamperlik bir batarya kullanılmış arkadaşlar. Ama burada az önce söylediğim T F T ekranın özelliğini görüyoruz. Daha az güç tüketiyor. Bu sayede D T sekiz Ultra Plus modeli yoğun bir kullanımda dört güne kadar şarj süresi verebiliyor. Ancak D T sekiz Ultra modeli ise iki ila üç gün arasında bir şarj süresi veriyordu. Dolayısıyla burada da şarj süresi anlamında da bir günlük bir farkla D T sekiz Ultra Plus'ın daha iyi performans verdiğini söyleyebilirim. Genel olarak videoyu şöyle bir toparlamak gerekirse temel farklar ekranda bulunuyor bence. D T sekiz Ultra iki nokta sıfır inçlik bir ekrana sahipken D T sekiz Ultra Plus modeli iki nokta bir inçlik bir ekrana sahip.
Ve renkleri daha iyi bir şekilde verebiliyorlar ekran teknolojisinin değişmesiyle. Yine ekran teknolojisinin değişmesiyle birlikte D T sekiz Ultra Plus modeli daha uzun bir şarj süresi sunabiliyor bizlere. Benim bu iki özellik dışında, yani batarya performansı ve ekran performansı dışında çok fazla değişen bir özelliğine rastlayamadığımı söyleyebilirim. Hatta D T sekiz Ultra'da sıcaklık ölçen bir uygulama da vardı. Bu modelde yok arkadaşlar. Yine kordon burada önemli bir özellik. Siz hangi kordonu daha çok seviyorsanız o modele yönelebilirsiniz. Genel olarak saatlerin farkları bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi isterseniz videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet dostlar, bu videomuzda sizlerle beraber D T sekiz Ultra ve D T sekiz Ultra Plus akıllı saat modellerinin karşılaştırmasını yapmaya çalıştık. Değişen güzel özellikler var, güzel iyileştirmeler var arkadaşlar. Ancak aradaki fiyat farkına değer mi? Bence çok fazla değmez arkadaşlar. D T sekiz Ultra'yı da alsanız aynı işlemi görecek. D T sekiz Ultra Plus'ı da alsanız aynı işlemi görecek. Dolayısıyla fazladan para verip D T sekiz Ultra Plus modeline yönelmeyebilirsiniz. Tabii ki siz ekrandaki renkler vesaire daha iyi görünsün istiyorsanız D T sekiz Ultra Plus modeline yönelebilirsiniz. Ancak ben günlük kullanımda çok büyük bir sorun teşkil etmediğini söyleyebiliyorum. Dolayısıyla D T sekiz Ultra modelini almanız fiyat farkı açısından sizin için daha mantıklı olabilir. Benim görüşüm, benim değerlendirmelerim de bu yönde arkadaşlar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Yine benimle ilgili ya da kanalla ilgili görüşleriniz varsa bunları yorumlarda bana belirtebilirsiniz. İncelememi istediğiniz ürünler vesaire olur. Bunları belirtebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla videoda gelecek. Ve videoyu beğendiysen, abone olduysan ben artık kaçıyorum dostum. Kendine çok iyi bak. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kal.